Pek çoklarına göre Domenico Tedesco'nun suyu ısındı. Alman teknik adamın ömrü çok uzun sürmeyecek. Peki Fenerbahçe, Süper Lig'de daha on hafta dolmadan ikinci teknik direktörünü de kovacak mı? Jose Mourinho'ya on beş milyon euro tazminat ödenmesi gereken ortamda Alman teknik adamın tazminatı da mı gündeme gelecek? Henüz resmen deklare edilmedi ama Tedesco belki de Fenerbahçe'nin en kısa sürede kovulan teknik direktörü olarak tarihe geçebilir. Bir kötü sonuç daha alınması durumunda bir anda her şey değişebilir. Peki Alman teknik direktörün kovulması durumunda Saadettin Saran yönetimi ne kadar tazminat ödeyecek? Fenerbahçe kulübü açıklamadı ancak Alman kaynaklarına bakılacak olursa Tedesco'ya yıllık iki beş milyon euro ödeniyor. Sözleşmesi de iki yıllık. Yani yeni başkan Saadettin Saran, git artık dendiği andan itibaren eğer anlaşmalı bir ayrılık olmazsa Tedesco'ya beş milyon euro tazminat ödemek zorunda kalacak. Bir de Devin Özek'in durumu var. Herkesin yerden yere vurduğu takımı kuran, aynı zamanda Tedesco'yu da getiren Özek'le devam edilme ihtimali de pek yok. Gurbetçi sportif direktörün Alman teknik adam gibi yüksek bir tazminatı olmadığı tahmin ediliyor. Kaynak, Haber Merkezi.